Köpekler nasıl uyur? Köpekler sağlıklı bir yaşam için yeterli ve iyi bir uyku uyumaları gerekmektedir. Uyku köpeklerin fiziksel ve zihinsel sağlıklarını korumalarına yardımcı olur. Bu videoda köpeklerin uyku düzeninin ne kadar uyuduğunu ve uyku pozisyonları hakkında bilgi edinebilirsiniz. bir. Uyku döngüleri. Köpeklerin uyku döngüleri insanlarınkine benzer şekildedir. Köpekler de R E M yani Rapid Eye Movement yani ve non-R E M uyku döngüleri geçirirler. R E M uyku döngüsü beyin fonksiyonlarını ve sinir sistemi gelişimini desteklerken non-R E M uyku döngüsü vücut onarımı ve büyümesi için gereklidir. iki. Uyku süresi. Köpeklerin uyku süresi yaşlarına, ırklarına ve aktivite düzeylerine bağlı olarak değişebilir. Genellikle köpeklerin yaklaşık yüzde ellisi uyurken yüzde otuzu uyanık ve yüzde yirmisi de dinlenir. Yetişkin köpekler günde ortalama on iki on dört saat uyurlar. Ancak yaşlı veya hasta köpekler daha uzun süre uyuyabilir. üç. Uyku. Uyku pozisyonları. Köpeklerin uyku pozisyonları rahatlarına ve güvende hissetmelerine bağlı olarak değişebilir. Bazı köpekler yatay olarak uzanırken bazıları yanlamasına uzanır. Bazıları da ayaklarını bacaklarına doğru çekerek uyurlar. Köpekler çoğunlukla uyandıklarında pozisyonlarını değiştirirler. dört. Uyku yeri. Köpeklerin uyku yerleri konforlu ve güvenli olmalıdır. Köpek yatakları köpeklerini yatırıp dinlenebilecekleri rahat bir yer sağlar. Köpekler karanlık, sessiz ve havalandırmalı bir odada uyumayı tercih ederler. beş. Uyku kalitesi. Köpeklerin uyku kalitesi beslenme, egzersiz, stres ve rahatsız edici faktörlere bağlı olarak değişebilir. Gürültülü ortamlar, yemeklerden hemen sonra ağır egzersiz, uykuya dalma zorluğu ve stres köpeklerin uyku kalitesini etkileyebilir. Özet olarak köpeklerin uyku düzeni sağlıkları için son derece önemlidir. Köpeklerin uyku süresi, uyku pozisyonları ve uyku yeri konforlu ve güvenli bir ortam sağlamalıdır. Köpeklerin uyku kalitesi beslenme, egzersiz, stres ve rahatsız edici faktörlere bağlı olabilir.